Bu da ne şimdi? Sen mi açtın?
Hayır, ben açmadım.
Öne çıkan haberlerde bugün, Gaipler Ormanı'nda bir YouTuber'ın kaybolmasının ardından bütün gözler bu ormanda.
Bekle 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 bekle. Bekle.
Son gelişmelerden sonra bu orman hakkında yeni bilgiler de gelmeye devam ediyor. Gaipler Ormanı'nda son bir yılda toplamda yirmi üç kişinin kaybolduğu ortaya çıktı. Köylülerin kaybolanları neden polislere bildirmedikleri ise ayrı bir soru işareti. Bir diğer ilginç bilgi ise herkesi şok etti. Daha önce bu ormanda bir gece kamp yapan bir kişinin dediklerine göre ormanda
Hay aksi. Tam yerinde gitti ya.
Hemen çıkalım buradan. İrfan dur dur. Bu ne?
Yolun ortasında duran bir adam var.
İrfan, gidelim buradan.
Sen otur. Sen otur, ben bakacağım.